Ve efendim 30 dakikaya hoş geldiniz. Bugün ise aslında programın ilk bölümünde enerji sektörünü, dijital dönüşüm teknolojilerini, akıllı doğal gaz sayaçlarını konuşuyor olacağız ve bunun enerji verimliliğine etkisini de değerlendiriyor olacağız. Programın ilk bölümüne başlayalım. Mehmet Murat Çalapkulu bizlerle birlikte, eska Valve Genel Müdürü bizlerle birlikte. Mehmet Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Mehmet Bey, şimdi önce isterseniz bir ESKA ile başlayalım. ESKA'nın faaliyetleri ve hedefleriyle başlayalım.
Evet.
Ardından sizin hedefleriniz doğrultusunda hem akıllı sayaç hem dijital dönüşüm enerjide nasıl oluyor ve bunun enerji verimliliğine olan etkisini de konuşuyor olacağım.
Olur.
Ne dersiniz? ESKA'yı biraz tanıyalım.
Olur. ESKA doğalgaz sektöründe faaliyet gösteren, çeşitli gaz basınç regülatörlerini, otomatik emniyet vanalarını üreten, Türkiye'de ilk yerli ve milli ultrasonik akıllı doğalgaz sayacını üretmiş, üretim tesislerinde dijital altyapıları, IoT teknoloji izleme sistemlerini ve yenilenebilir enerjiyi kullanan, kamu, özel sektör ve aboneler için ortak fayda üreten, teknolojiyi işinin merkezine almış global bir Türk şirketidir. Hedeflerimiz noktasında şuna değinmekte önem görüyoruz. Özellikle Türkiye'nin enerjide dışa bağımlılığını azaltacak nitelikli ürün, hizmet ve sektörlerde ve teknolojilerde üretimler yapmaya ve bu ürünleri dünyaya satarak büyümeye ve yatırımları hızla devam edeceğiz.
Peki şimdi biraz enerji sektörünü konuşalım. Çünkü bütün sektörlerde aslında biliyoruz ki dijital dönüşüm bir şekilde bir tarafından entegre oluyor. Yani kimi zaman bu süreç içerisinde işte çok daha hızlı entegre olan sektörler var. Kimi sektörlerde buna da henüz adapte olma aşamasına bile geçememiş durumda, geç kalıyor.
Doğru.
Şimdi enerji sektöründe biraz dijital dönüşüm tarafını konuşalım, teknolojilerini konuşalım. Orada durum nedir? Akıllı doğalgaz sayaçları mesela neye sirayet ediyor? Nedir dijital dönüşüm şu an enerji sektöründe?
Evet. Evet.
Neredeyiz?
Enerji sektöründe dijital dönüşüm dünyada hızla yaygınlaşıyor. Bu noktada birçok ülke bu uygulamaları zorunlu tutarken bazıları da teşvik ediyor. Özellikle enerji politikaları tarafında enerji verimliliği, karbonsuzlaştırma, yenilenebilir enerji politikaları da bu teknolojinin hızlanması için etkiler sağlıyor. Özellikle dünyada doğalgaz sektöründe akıllı sayaç teknolojilerine baktığımızda İtalya, Fransa, Japonya, İngiltere, Amerika Birleşik Devletleri, Almanya, İspanya, Güney Kore, Çin gibi ülkelerde kullanımın devam ettiğini, Rusya'da da yakın zamanda kullanımın başlayacağını söyleyebiliriz. Türkiye'de durum nasıl? Türkiye'de elektrik sektöründe dönüşüm başladı. 1 Ocak 2026 itibariyle artık tüm yeni sayaçlar milli ve akıllı olacak. Doğalgaz sektöründe şehir girişlerindeki basınç düşürme ölçüm istasyonlarında bu teknoloji kullanılıyor. Aboneler tarafında kullanım henüz başlamadı fakat çalışmalar hızlandı. Özellikle gaz dağıtım şirketlerinin saha denemeleri, STK'ların verileri incelemesi ve raporlamaları, aynı zamanda kamunun da mevzuat düzenlemesiyle ilgili yaptığı çalışmalar hızlandı diyebiliriz.
Peki burada özellikle mesela 2025 yılında enerji sektörünü nasıl geçirecek? Mesela bu işin içerisine biraz daha hızlanma 2025 yılında mı girdi? 2026 hedefleri nedir mesela enerji sektöründe?
Evet, enerji sektöründe özellikle akıllı sayaç teknolojileri ve dijital dönüşümde yaygınlaşmanın 2026 yılı itibariyle hızlanmasını bekliyoruz.
Hı hı.
Bu noktada bu teknolojinin faydalarını değerlendirdiğimizde ve bu faydalara karşı maliyet durumu incelendiğinde çok hızlı bir şekilde geri dönüş ve yatırım süresinin kısaldığını görebiliriz. Bu noktada hem üreticilerin hem STK'ların hem kamunun hem özel sektörün bu verileri iyi bir şekilde incelemesi gerektiğini ve kademeli bir geçiş yolu haritası düzenlemesi gerektiğini düşünüyoruz. Kaldı ki bu noktada şu anda kamunun ciddi çalışmaları olduğunu biliyoruz. Düzenlenecek bu kademeli geçiş yol haritasında özellikle tarife altyapısının, yıllara göre kullanım yüzdelerinin, nerelerde ve hangi alanlarda bu sayaçların kullanımının olması gerektiğini ve yerli üretime verilecek ekstra desteklerin neler olması gerektiğinin tanımlanması kritik olabilir.
Peki dünyada ve Türkiye'de enerji politikaları ve dijitalleşmenin önemi diyecek olursam, özellikle burada Türkiye hangi aşamada mesela?
Evet. Evet, şöyle, şimdi dünyada tabii enerji politikaları çok kritik hale geldi.
Hı hı.
Çünkü artık enerji kaynaklarını nasıl yönettiğiniz ve ne kadar verimli yönettiğiniz çok önemli.
Kesinlikle.
Bugün dünyadaki enerji politikalarına baktığımızda enerji güvenliği, enerji verimliliği, enerji çeşitliliği, teknoloji, dijital dönüşüm, bununla birlikte iklim politikaları, karbonsuzlaştırma, enerji diplomasisi, kritik madenler, stratejik ham maddeler, yenilenebilir enerji, nükleer enerji santralleri çok önemli hale geldi.
Hı hı.
Eğer enerjide dijitalleşemezseniz bu enerji politikalarını birçoğunu ya yapamıyorsunuz ya da eksik yapıyorsunuz.
Doğru.
Artık geldiğimiz noktada biliyorsunuz enerji ihtiyacı dünyanın hızla artıyor. Her yıl global ölçekte %2,5 düzeyinde artan bir enerji ihtiyacı var ve önümüzdeki dönemde iletişim teknolojilerinin artmasıyla birlikte veri merkezleri de artacak.
Hı hı.
Ve bu veri merkezleri ile birlikte enerji ihtiyacı da artacak. Dolayısıyla artık geldiğimiz noktada dijital dönüşümün, akıllı sayaçların, akıllı sayaç uygulamalarının, veri analitiğinin, yapay zekanın, sensör IoT teknolojilerinin kullanılması bir Zorunluluk haline geldi diyebiliriz. Tabii bu sürecin ilerlemesi noktasında akıllı sayaçlar özelinde bu akıllı sayaçlar sahalardan verileri toplayacak ve bu veriler IoT teknolojileri ve nesnelerin internetiyle veri merkezlerine aktarılacak. Veri merkezleri bu verileri yapay zeka ve benzeri uygulamalarla işleyecek. Tüm bu sistem enerji yönetim yazılımlarıyla kontrol edilecek ve şebekeler aslında akıllı hale dönmüş olacak.
Güzel. Peki buradaki ana hikaye akıllı sayaç teknolojilerinin küresel pazar büyüklüğünü biraz konuşacak olursak, orada önemli olan ihracat potansiyelini barındırması ki bizim ekonomik modelimizdeki en önemli değişkenlerden bir tanesi, göstergelerden bir tanesi.
Doğru.
Ne diyorsunuz Mehmet Bey? Buradaki küresel anlamda özellikle pazara bakacak olursak küresel pazar büyüklüğü ve ihracat potansiyeli nedir?
Evet. Akıllı sayaç teknolojilerinin enerji sektöründe küresel pazarda çok ciddi bir potansiyeli var geldiğimiz noktada.
Hı hı.
Çünkü artık dünya dijitalleşiyor.
Doğru. Hı hı.
Bu noktada özellikle ülkelerin enerji tarafında doğalgaz, elektrik ve sudaki abone sayılarına baktığımızda zaten potansiyel pazar büyüklüğü belli bir noktaya geliyor. Doğalgaz noktasında bilgi vermek isterim. Özellikle doğalgaz noktasında sadece Türkiye özelinde bütün ülke dönüştüğünde 3 milyar dolara yakın bir pazar büyüklüğünden bahsedebiliriz.
Hı hı.
Tüm dünyada da yaklaşık 70 milyar dolarlık bir pazar büyüklüğünden bahsediyoruz. Bu sadece doğalgaz sektörü için. Dolayısıyla enerjinin tamamını düşündüğümüzde büyük bir pazar payı var. ESKA olarak biz bugün küresel pazarda ürettiğimiz yerli ve milli akıllı ultrasonik doğalgaz sayacıyla ilgili çok ciddi talepler alıyoruz.
Hı hı.
Ve yakın zamanda dünyanın birçok ülkesine ürün göndermeye başlayacağız müjdesi verebilirim.
Aa, güzel. Önemli olan nokta da bu aslında. Yani ihracatta ne kadar bu süreç etkili olursa o kadar da lehimize.
Evet.
Şimdi bir tarafta da aslında akıllı sayaçların, sayaç teknolojilerinin dijital dönüşümdeki rolü de oldukça önemli oluyor. Yani doğalgaz alanında. Bu teknolojiyi dahil ederek, entegre ederek o zaman gerçekleştireceksiniz ve bunun ihracata katkısı da kilogram başına yüksek olacak o zaman.
Çok yüksek olacak. Çok yüksek olacak. Çünkü bunlar teknolojik ürünler.
Hı hı.
İçerisinde sensör teknolojisi var ve yazılım teknolojisi var. Akıllı sayaçlar bugün dijital dönüşümde çok ciddi bir rolü var. Çünkü dijital dönüşüm akıllı sayaçlar olmadan olmuyor.
Doğru.
Akıllı sayaçlar aslında en kritik bileşenlerden biri. Aslında biz akıllı sayaçlara şebekenin gözü ve kulağı diyebiliriz. Çünkü şebekeden veriyi alıyor ve bu veriyi bir şekilde merkezlere aktarıp işlenmesini sağlıyor.
Hı hı.
Bir akıllı doğalgaz sayaçları dijital dönüşümde yapacağı görevi aslında şöyle yapabiliyor. Yani çalışma yapısı olarak bilgi vermekte fayda var. Akıllı doğalgaz sayaçları doğalgaz tüketim değerlerinin ve sayaç alarm durumlarının uzaktan izlenmesine olanak sağlayan ölçüm cihazları.
Güzel.
Bu izleme IoT teknolojileri vasıtasıyla oluyor ve bu teknolojilerle veri merkezlerine aktarılıyor.
Hı hı.
Çift yönlü haberleşme yapabiliyor. Aynı zamanda aboneler doğalgaz sayaçlarını gerekli izinlerin alınmasıyla birlikte gaz dağıtım şirketleri tarafından uzaktan açma ve kapama yapabiliyor.
Enerji verimliliğine de etkisi aslında bu şekilde ortaya çıkıyor.
Evet.
Güzel. Peki şimdi şunu da sormak isterim. Özellikle bu sistemin yaygınlaşması gerekiyor.
Evet.
Yani önümüzdeki süreç içinde dijital dönüşümün özellikle bu sektöre yönelik hızlanması da gerekiyor. Ne yapmalı Mehmet Bey bunun için?
Evet. Burada STK'lara, kamuya, özel sektöre çok ciddi pay düşüyor.
Hı hı.
Burada dünyadaki uygulamaları araştıran, geçiş yol haritasını belirleyen, mevzuatı bu noktada düzenleyen kamunun payı oldukça büyük olacak diye düşünüyoruz. Çünkü bugün söz konusu ürünün enerji verimliliğini, ülkemizde enerji dışa bağımlılığı önemli enerji hedefleri içerisine almış ülkemizde çok önemli olduğunu düşünüyoruz.
Hı hı.
Bizim yaptığımız çalışmalar, dünya genelinde yaptığımız çalışmalar, enerji verimliliği üzerinde abonelerin kendi tüketimlerini uzaktan anlık olarak görebilmeleri sayesinde enerji tasarrufu yapmaları ve bu tasarrufla birlikte ithalatın azalması, gaz ithalatının azalması ve cari açığın azalmasını sağlayacak bir üründen bahsediyoruz. Yaklaşık dünyada 4 milyon doğalgaz abonesi üzerinde yapılmış saha araştırmaları sonucunda %3 ile 35 arasında enerji tasarrufu sağladığını gördük. Bunun Türkiye'de yaklaşık %7 olarak alınabileceğini öngörüyoruz ve Türkiye'de 19 milyon konut abonesinin 21 milyar metreküp ortalama konut tüketiminin olduğu bir ortamda %7'lik bir enerji tasarrufu tüm Türkiye'nin akıllı sayaç sistemine geçtiğini düşündüğümüzde çok büyük bir ekonomik etki yaratıyor ülkemiz için.
Hı hı.
Bu ekonomik etkide yaklaşık 1.3 milyar metreküp gazı daha az ithal eden, 3 yılda devletin kasasında 2 milyar dolara yakın parayı tutan bir ekonomiden bahsediyoruz. Bu da önemli ülke için.
Peki bakalım bundan sonraki süreçte ne işaret edecek? Özellikle umarım hızlı bir şekilde de gelişir sektördeki dijital dönüşüm.
İnşallah.
Mehmet Murat Çalapkulu, çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz.